مضينا للدراسة كل يوم نشد السير في أمل وعزم، فقلدنا التخرج تاج حلم بلغنا.
Allahu Teala bizleri milyonlarca, binlerce insanın içerisinde seçmiş ve bize hidayeti nasip etmiştir. Peki Allahu Teala'nın bu nimetine hamd etmemiz gerekmez mi? Peki bizler Rabbimizin bu hidayet nimetine ne kadar hamd ediyoruz? Bizler şimdi burada olmayıp herhangi bir kentin pislik ortamında, batakhanelerinde, içki masalarında veya kumar masalarında olabilirdik. Veya herhangi birimiz bir internet kafede veya Allah'ın haram kıldığı bir filmi izlerken, Allah'ın haram kıldığı bir ortamda bulunurken, Allahu Teala'nın haram kıldığı bir gıybet ortamında, bir dedikodu ortamında olabilirdik. Allahu Teala'nın kendi amellerini kendilerine kabul etmemiş olduğu müşrik bir ortamın içerisinde olabilirdik. Tabiri caizse şeriatta hiçbir delil indirmediği şekilde Allahu Teala'ya kulluk ettiğini zanneden müşriklerden, bid'at ehli insanların içerisinde olabilirdik. Fakat Allahu Teala bizi buraya toplayarak kendisinin razı olacağı şekilde dinini öğrenmeyi bize muvaffak kıldığı için bizler ne kadar hamd ediyoruz abiler. Bizler gereği gibi Rabbimizin hidayet nimetine hamd etmiyoruz abiler. Bizler herhangi birimiz bir fakir ülkenin bir ormanında, bir dağında veya bir çölünde olabilirdik. Yarı aç, yarı tok olabilirdik. Kültürsüz, bilgisiz olabilirdik. Bundan öteye imansız olabilirdik. Bunlardan hepsinden uzaklaşmamız, hidayet nimeti üzerine olmamız hamdi gerektirmez mi abiler? Peki bizler ne kadar hamd ediyoruz? Bizlerden herhangi birimiz eli kesik, kolu kesik, bacağı kesik, gözü kör, kulağı sağır herhangi biri de olabilirdi. Veya Allahu Teala'nın kalplerini mühürlediği, gözlerini kör etmiş olduğu müşriklerden de olabilirdik. Kumarbaz, sihirbaz, düzenbaz, Allahu Teala'nın razı olmadığı herhangi bir ahlak üzerine de olabilirdik. Peki bunlardan hepsinden uzak olmamız, sağlıklı bir bedene sahip olmamız hamdi gerektirmez mi abiler? Bazen örnekler çok fazla insanın üzerinde etki yapıyor. Ben de bir örnek vereyim size. Bir alim anlatıyor. Diyor ki ben bir gün beni çağırdılar, dediler ki hocam bir insan var sizinle görüşmek istiyor. Yalnız yatalaktır, felçlidir. Gider misin? Diyor giderim dedim. Gittim diyor. Bu adam bana hayat hikayesini anlatıyor. Dedi ki hocam çok zengindim. Hala da zenginim. Benim şu anda bankalarda 10 milyon dolar param var. Diğer mal varlıklarımı, arabalarımı, evlerimi, fabrikalarımı, bahçelerimi saymıyorum. Ben trafik kazası geçirdim, felç kaldım. Bu da şoförümdür, bana hizmet ediyor. Şoförüm benim bütün ihtiyaçlarımı karşılıyor. Fakat gece olunca şoförüm dinlenmeye çekilince bazen sırtım kaşınıyor. O sırtımı kaşımak için benden bütün malımı isteseler o sırtımı kaşıma karşılığında veririm. Demek ki bizler ne kadar büyük nimetlerin içerisinde yüzüyoruz. Bir gün bir film yayınlanacak.
Bu film dünyanın en kısa filmi. 10 dakikadan oluşuyor ve ödül alan bir film. Bütün insanlar buna rağbet ediyor. Gidip bakalım bu film nedir yani. Merak ediyorlar, 10 dakikada süren bir film ve en fazla ödül alan ve çok fazla izlenen bir film. Diyor ki insanlar sinemaya gittiler. Sinemada film izliyorlar. Yalnız sinema film başlamaya, yani sunulmaya başladığı andan itibaren kameranın görüntüsü tavana verilmiş halde. Ve 8 dakika boyunca o şekilde devam ediyor. İnsanlar homurdamaya başladı diyor. Ne oluyor? 10 dakikada zaten film. Yani niye bir şey çıkmıyor? Diyor o anda diyor görüntü yere yansıtıldı. Yerde omurilik felci olan bir çocuğu gösterdi. Ve dedi ki sizlerin 8 dakika bakmaya tahammül edemediğiniz, sabırsızlık gösterdiğiniz bu görüntüyü çocuk 24 saat ve ömrü boyunca izliyor. Yani başka bakacak bir yeri yok. Sadece oraya bakabiliyor. Felçli olduğundan dolayı oradan başka bir görüntüye bakamıyor. Sizler 8 dakika sabredemediniz. Bu çocuk ise ömür boyunca ondan başka bir şeye bakamıyor. Peki sizler Rabbinizin bu nimetine ne kadar hamd ediyor? Yani bizler kardeşler vallahi düşündüğümüz zaman Allahu Teala bizim üzerimizdeki nimetlerini Allahu Teala diyor ki وَاِنْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللّٰهِ فَلَا تُحْصُوهَا. Allahu Teala sizin üzerindeki nimetleri saymaya kalksanız onları sayamazsınız. İnsanlar bazıları belki benim bu saydıklarımı nimet olarak görmeyebilir. Onların gözünde nimet dünya malıdır, maldır, mülktür. Fakat abiler dünyanın en zengin olan insanları bile yeri gelince vallahi dünyanın en fakir insanı oluyor. O kadar güçsüz oluyor. Neden? Şimdi dünyanın en zengin insanını getirin. Felçli olan veya talak olan bir çocuğunu iyileştirmek için bütün malını isteseniz verir ama çocuğunu iyileştiremiyor. Bu kadar malı mülkü olmasına rağmen bunların hiçbirinin ona bir faydası olmuyor. Çocuğunu iyileştirmeye gücü yetmiyor o paranın.
Metin Sabancı diye bir oğlum var. 27 yaşında, daha bir tane ayakkabı almamışım daha, çünkü hiç yürümemiş. Pasaportla tanışmamış. Efendim, otomobil isterim baba dememiş. Ama ben neyleyim ki otomobil fabrikası kurmuşum, Toyota olmuş.
Demek ki bu adam zengin değildir, fakirdir. Sorayım size. Sizden herhangi birinize biri dese ki gözünüzü 1 milyon dolara satar mısınız? Satanınız var mı? Satmazsınız. Veya elinizi veya ayağınızı veya kolunuzu herhangi birini satar mısınız? Satmazsınız. Bakın ne kadar büyük bir hazineye, bir sermayeye sahipsiniz. Bu nimetlerin hamdini yerine getiriyor muyuz abi? İbn-i Kayyim diyor ki eğer bir insan nimeti sadece yeme, içme, giyme, sıhhat olarak görüyorsa bu insan cahildir. Allahu Teala'nın biz kullarına öyle büyük nimetleri vardır ki bizler bunun farkında değiliz.
Bizleri sosyal medyadan da takip edebilirsiniz.